Bak şimdi. Buna yakınlaşmanız lazım. E açacaksın ki tut. Sonra mouse'la diğer kolunu şey yapacaksın, yön vereceksin. Q'ya bastığında da diğer kolunu tutunacak.
Ona eski düştüm.
Mouse'la yön ver. E, mouse'la yön ver, Q. Mouse'la yön ver.
Anladım.
E.
Bakayım. Oba tutundum.
Tamam böyle.
Ya böyle kaldım ben ya.
Kanka mouse ya,
Yardım et.
salak mouse'a tıkla, mouse'a tıkla, mouse'a klik, klik at, klik.
Tutuyorum ben seni.
Ha.
Heh.
Heh.
Dur.
<laughs>
Yapacağım. Çık bir. Çıkın üstünden. Üstünden çık.
Hadi, hadi gel. Yapacaksın.
Sol sağa basılı tutuyorum.
Hadi.
Q'ya basılı tutuyorum. Ha.
1945 atın hadi. Maymun zamanları hadi.
Ha. Ha. Tarzan ol. Dur. Yapıyorum.
<laughs>
Ama oğlum oyun mu lan ya?
Oo, you used to call me with your cell phone.
Ne trainingi lan? Ben çok iyiyim.
Ha, dur Eren'den cevap aldım.
Lan ne yapıyorsun? Hadi gidelim.
Hadi gel. Tamam şimdi benden öğrendiklerine buraya geçersin hadi ben seni izleyeceğim. Geç lan.
Kore eldiven almış.
Bana yapacağız mı? Bak.
Oo. Hadi yap. Ha, maymun musunuz? Az yavaş ol.
Gel. Bir kere düşecek salak.
Olduğunu düşünsün diye.
Hadi gel. Hadi.
Lan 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 lan. Simon.
Lan Egen nerede?
Beni bekleyin. Atlas beni bekle ne olur.
Hayır.
Bak Tugi beni bekliyor. Tugi bir tek benim gerçek dostum.
<laughs> Beyler düşeceğim. Aa.
Hadi.
Hadi Atlas.
Adama söyleyin çok hızlı gidiyor.
Hadi atla.
Aa eşek adam. Adna.
Buradan bıraksam böyle geri düşer mi?
Ya çekil.
Kes.
Çekildim.
<laughs> Şekil.
Hadi Atlas. Seni iteceğim.
Aa.
<laughs>
Ya beyler ya.
Atlas'ı ben yalnız bırakmak istemiyorum. Burada bekleyeceğim.
Beni yalnız bırakmayın.
Lan hayır. Oh, oh.
Yani var. Hadi gel.
Ama beyler dönüyorum baksana çok komik görünüyor.
Lan Atlas ne yapıyor? <laughs> Oğlum nasıl yapıyorsunuz lan? Bana da öğret.
Oğlum, klik atıp sağ sol yapıyorsun.
Ha böyle. Ha.
Oo Egemen bak ben geldim ya.
Oo. Ha.
Adam direkt bana hava atıyor şu anda. Neyse bir şey demiyorum. Yaş farkımız var, saygı lazım. Beyler eşek misiniz? De öbür taraftan da başlayabilir. Bak Egemen geçtim bile bir zıplamayla.
Aynen abi.
Ya ben çok hızlıyım.
Hadi gel.
Bunu yapabilirim. Durun. Çık üstünden. Üstünden çık. Üstünden. Lan çıkın. Çık.
Bana checkpoint ne zaman geliyor?
Oğlum. Zıplaya zıplaya gidiyor sana. Aa!
<laughs> Lan
<laughs> Hadi.
Ver tutun beni. Lan beni tut. Lan. Ha.
Tuttum tuttum tuttum.
Hop tutunup zıplasam böyle. Hoppa. Bak speedrun. En aşağı.
Salak.
Diğerlerine yetişmeliyiz.
Biz sizi
Ya, ya yeter artık, düşme düşme. <laughs> Yeter.
Tamam.
Hadi ya.
Ya Koray'ın Discord'u yok mu? <laughs> Niye senin mikrofondan konuşuyor?
Oley be.
Yankı yapıyor öyle.
He.
Öyle mi oluyor?
Oha.
Birinin şey kapatması gerekiyor mikrofonu.
Sesin çok seksi.
Hadi ya.
Aa.
Ben buradan buraya çıkamaz mıyım?
Ya lütfen bizi bekleyin.
Ya seni bekle.
Oh ne de.
Ya Egemen. Oo sonunda. Hadi en başa gidin, Ali de gelecek.
Geleyim ya.
Hadi beyler en başa. Başa gidelim.
Ben Ali'yi buradan izlemek isterim.
Ben gidip öğretip geleyim mi?
Olur. Hadi atla aşağı.
E'yi bırakıyorsun. Klik atıyorsun. E'ye basıyorsun tutuyor. Q'ya basıyorsun tutuyor. E'ye basıyorsun tutuyor.
Ama çok zor ya.
Q. E. Q. E. Kafası karıştırdı.
E, Q, E.
Ah!
<laughs>
Ben bunu tekte yapamam.
Bak ben görüyorum seni.
Oo, şunlara bakın.
Sen mal şeye tırmanıyor bak, görüyor musunuz
Atlas'a bak.
Siz
mu?
Atlas ne
neredesiniz?
Bak size hareketler yapıyorum.
yapıyorsun?
Wow wow şu şu.
Tamam, buradan tut.
<laughs>
<laughs>
Bak beni göre.
Size bir kedi olarak.
Hayır düşme. Burada düşemezsin. <laughs> Dur çok yaklaştık. Evet, buraya geç sonra rahat.
Ali, Ali.
Evet.
Lan. Geliyorum Koray.
Hadi.
<laughs> Düştü ya.
Abimin yanına indim ben.
Lan çok kork.
Ha dur ben de
Ama bak seyret şimdi, bak speedrun yapacağım ben.
Neredesin ki? Göremiyorum seni.
Hayvan herif ya.
Hadi. Hadi hadi. Çok az kaldı.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Hadi.
Bak bak bak.
Oğlum bak yanımda bir anda spamlanmayın, vallahi sizi vuracağım.
Klik at. Bir kere daha klik at. Bir kere daha klik at. Ben buraya tek atıyordum. Hadi. Bana git buradan.
Karaya bak. <laughs>
Çek yani.
<laughs> Hadi düşme düşme.
Olmuyor.
Elini getir, çak yapacağız. Lan diğer el. <laughs> Abi dur.
Hadi bak son burayı geçtin mi rahat.
Gel getir eli.
Buradan sonra bir daha zorluk yok. Burası hariç.
Oo.
Oğlum tutmuyor tutmuyor, basmıyor mouse'um ya. Kıracağım atacağım yani ya.
Eğer gelene kadar oyun bitecek.
Bir tut beni.
Attı. <laughs>
Beni.
Ali ne olur artık düşme.
Hadi. Gerçekten güvendim. Egemen daha hızlı öğrendi yani öyle değil.
Ya.
Hadi.
<laughs> Şu an bir anda düştü.
<laughs>
Lan.
Böyle.
Hadi.
Hadi. Dur sakın bırakma.
Hadi.
Sakın burada bırakma.
Sakin.
Sonuna kadar gel.
Sakin.
Sonuna kadar gel. Sonuna kadar gel. Hayır bırakma. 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 Sonuna. Heh tamam bırak.
<laughs> Vay be.
Düşüyordu bu arada.
Şey yok mu ya? Checkpoint falan.
<laughs> Yok abi maalesef. Oha kafamı çevirebiliyorum beyler bakın.
Lan dur.
Ne VR oyuncu musun lan sen? Nasıl yapıyorsun lan onu?
Ben bir yer bilmiyorum ki, kamera açtım garip bir şey. Bak böyle böyle oluyor.
He şey oğlum.
Aa, karlar da yürüyor mu?
Ya abi şaka.
Yatakta uzanır gibi geçiyorum. Hadi hadi.
Dur dur, elim tutmuyor.
Aa, buradan düşersen en aşağı düşer Ali.
<laughs>
Ali sakın. Hayır.
Hayır.
Ha, el zihin koordinasyonu gerektiriyor. Bende öyle şeyler olmadığı için.
<laughs>
Heh. Şimdi bu.
Tam thumbnail'i koymalık poz oldu şu anda.
Hey bu mu? Gel gel bunu, gel bunu koy bunu. Buraya gel. Hayır buraya gel sen de tut. Sen de diğer tarafa uzan.
Ha dur. Dur ters oldu.
Hayır bu yüzüme uzan. <laughs> Diğer tarafa uzan. <laughs> Arkada da şey öyle tırmanmaya çalışsın.
<laughs> Aynen Ali'nin tırmanmaya çalışması. Çek. Lan çık. Atlas çık.
Atlas yok.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Ben yukarı bakayım, dur yukarı bakayım.
Yukarı.
Bak bak. <laughs> Ver sırayla sürü gibi geçiyoruz ama.
Hadi. Lideriniz benim. İtaat edin. Maymunca, <laughs> maymunlarca.
Hadi.
Aa!
Egemen gelir biz devam edelim.
Hayır lan beni bekleyin.
<laughs> Hepsi gitti.
<laughs>
Sallanıyoruz fener gibi.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ay gel sen de gel.
Ben Atlas'ın elinden tutmak istiyorum.
Evet.
Heh.
Oo.
Ver yeter artık gidelim ya.
<laughs>
Ver neredesiniz ya?
İzlemeye geldim.
Benim adam tutmuyor.
Abi.
Ali. Ali.
Ben uzanıyorum lan. Ver yanıma gelsenize. Tutunun.
Aha. Dur geleyim.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Türkiye'ye bak.
Dur, çok katik oldu.
Lan! Çekilin lan.
<laughs>
<laughs>
İsterseniz çıkabiliyoruz oğlum her yerde çıkıyor.
Ya!
Ali nereye gitti?
Lan düştü. Bu kadar buradan çıkabiliyor muyum?
Oradan çıkabiliyorsun.
Nasıl?
Oğlum biz bir sürü checkpoint almışız.
Değil, onlar değil.
Hop tutundum.
Ali nerede oğlum? Ali beklesin. Ya Egemen.
Ha.
Lütfen kanal ismini lahmacun fırını yap ya. Çok istiyorum.
Neden ki?
Lahmacun fırını YT yap.
<laughs>